Kapı çalıyor. Koş, koş anneciğim. Dur, dur ben açayım. Dur, dur, dur bir dakika. Heh, aç bakayım, aç.
Sıkıntı.
Ne gelmiş?
Sıkıntı.
Aa, kim getirmiş onu acaba?
Baba.
<laughs> Baba mı? Getir bakalım. Aa.
Sıkıntı.
Aa, o ne Göktuğ? <laughs>
Baba, aa.
Baba mı almış? Aa, babası getirmiş.
Ay abi şimdi açalım.
He? Baba mı getirmiş? Sürpriz yapmış baba.
Baba bu ne? Ha? Baba. Hadi açalım. Açalım ben.
Kimin bu Göktuğ?
Ye.
Benim, senin mi? Vay, hem de ışıklı. Hey, seninki de anneciğim ışıklı herhalde. Açalım bakalım, gel.
Aç aç.
Ha, iyi tamam, iyi yapmışsın. Yani aç bakalım.
Baba, baba, aa, ben gördüm.
Dur açamıyorum ki ben. Baban gelsin açsın, açın beraber.
Aa!
<laughs>
yirmi üç Nisan.
Anne!
Açacağız tamam, hadi açsın.
Hadi aç. Kağıtları kaybetmeyin de.
Hadi bakalım.
Dur oğlum dur, acele.
Götürürken de benim aynısı.
Evet, ikinizin de aynı.
Çıkartmıyorum ben.
Dur şimdi baba kurar olun.
Bak.
Vay, çok güzel.
Böyle ayarlamalı.
Ay bak.
Şöyle hem de ışıklı galiba.
Ama ama bu oldu.
He, he ama.
Aa, dur bir dakika bir dakika.
Bozulmadı oğlum, baba kuruyor.
Bir dakika bak.
Kuracak şimdi.
Anne.
Efendim anne.
Bak ışıklı yandı.
Sen kağıtlarını mı getirdin? Evet, bunları saklayalım anneciğim.
Bak bak bak. Bak bak. Anne.
Kağıtları. Vay! Bayıldım.
Bak bu da yanıyor. Kapat lambayı.
Ya benimki de
Aa!
Tamam oğlum tamam, hemen hemen. Dur gel.
Oldu mu Göktuğ'un? <laughs> Dikkat et Göktuğ. Kay bakalım nasıl ışıklar yanıyor.
Boyuna biraz daha yükseltebiliriz. Dur oğlum.
Kay bakalım Göktuğ, yap bakalım nasıl olacak.
Anne bu yavaş.
Dur sen bir gez, ışık ışıklarını görelim karanlıkta.
Bak şu şuna basıyorsan arkasına çarpmamız gerek.
Gez bakalım.
Dur oğlum bir dakika. Oturmadı galiba.
Oley. Göktuğ sen biraz hafif kalıyorsun galiba. <laughs> Işıklar yanmadı. Dur bakalım şöyle. Şöyle. Dur bakalım. Hadi gez bakalım.
Anne bak.
Aynen çok güzelmiş. Vay anneciğim, aferin.
yirmi üç Nisan.
Buraya basıyorsun.
Bugün çocuk, bak bugün çocuk bayramı oğlum. Bunlar da sizin hediyeniz, tamam mı?
<laughs>
Evet, sıkalım abi.
Sık.
Tamam, şimdi o kadar
Ev, evde baba işe mi gideceğim?
camiye gideceğim oğlum ben namaz.
Ertuğ.
Hadi kutularını saklayalım.
Vay.
Şeylerini.
İçi ben
Beğendin mi anneciğim? <clears throat> Göktuğ beğendin mi hediyeni?
ben bunun içine gireyim.
Ama onları saklayacağız bunların içine sonra.
Tamam gidiyorum gidiyorum hadi gel. Hadi Göktuğ gez bakalım. Beğendin mi Göktuğ? Uhu, süper. Aferin.
Ben yapayım.
Gezebiliyor Göktuğ da.
Ben yapayım.
Hadi yap bakalım.
Hadi, hadi aferin.
Oley. Aferin benim oğluma ya. Gezebiliyor.
Bak polis arabası.
Hı hı. Hadi gez bakalım. Hadi gidin şöyle bakalım.
Bak bak. Viu viu. Bu polis arabası.
Aferin. <laughs> Göktuğ da sürebiliyor bak. Aferin benim oğluma.
Ben de polis arabası. Aba.
Ertuğ.
Belki polis arabası.
Beğendin mi hediyeni?
Aba. Viu viu viu.
Viya viya polis mi oldunuz siz?
Hı hı.
Teşekkür ettiniz mi babaya?
Evet, şimdi.
Elimi yıkayalım bakalım bir.
<laughs> Çok güzel.
Anne, anne buraya basıyor sana.
Oraya basınca fren mi oluyor?
Fren değil. Durdurunca geri.
Ha tamam anneciğim.
Dur.
Çok beğendim ben de ya.
Şimdi oraya, oraya duvarlara çarpmıyor yoksa bozuldu.
Hadi gel bakalım bana doğru.
Buraya buraya basıyor.
Hadi gel bakayım nasıl sürüyor.
Bu
Vay ışıkları da süper yanıyor anneciğim.
Bak bak böyle duruyoruz.
Evet bayıldım, harika. Aferin anneciğim.
Ama sen götürebilemiyor.
Hadi gel.
Hadi o tarafa doğru git bakalım.
Yok.
Olsun, o da öğrenecek anneciğim. O da öğrenecek.
Bak. Götür. Bak. Bak. Bak böyle.
Evet.
Böyle çevir direksiyonu dönüyor. Bu tarafa oğlum, bu tarafa doğru.
Değil mi?
Göktuğ hadi sen sür bakalım.
Ah.
Göktuğ sen beğendin mi sürprizini? Hediyeni? He?
Ama baby.
Beğendim tamam.
Ben çok çok hızlı gidiyorum.
Hadi.
Ya.
Aferin bak Göktuğ da biliyor. <laughs> Çarptı.
Gel bakalım Efsun baba.
Bay bay. Bay bay yapın anneciğim.
Bye bye.
Bay bay. Bay. Hoşçakalın arkadaşlar.